Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, sıfırdan bir karakter açtım ama bilin bakalım neredeyiz? Ee, tahmin edin bakayım. Şuraları bir geçeyim şöyle. Skip dedik. Evet, bakın İngilizce. Evet, Avrupa'dayız. Avrupa'da sıfırdan çar açtım. Bu çarı bir de burada adam edeceğiz. T R'deki çarı çünkü yine oynayacağım. Kenarda duruyor. Ama ve lakin Avrupa'da da çok fazla adam olduğu için daha çok dövüşür, daha çok adam görürüz. Hem sezon arşası da buranın yoğun oluyormuş. Sezonun P V P'sinin döndüğü yerler buralar. Oralarda takılmak istiyorum. Şuraya bir bakın ya. Şu server sayısına bir bakın. Çok iyi değil mi ya? Neyse, onu bu şekilde çözeceğiz. Biraz daha çok oyuncunun olduğu, daha çok vuruş kırışın olduğu bir oyun olarak bunu oynayacağız. Benim ayarlar burada da kayıtlı gibi duruyor. Enteresan. Şuradan bakalım. Display settings'e bakalım. Full screen window diyelim. Apply diyelim. OK diyelim. Tamam, artık ekran ayarı da tamam gibi. Buradan hemen General Settings diyelim. Region, English, Region, animasyonlar falan kapalı. Performans ayarlarına bakalım. Optimizasyon. Autoframe optimizasyonu demiş. Bunu kapatıyoruz. Tamam, onu göster. Mis efektini göster. Efekt optimizasyonunu kapattım. Evet, fazla maceracı olunca onu gizlesin, onu da kapalı kalsın. Grafik ayarlarına bir bakalım. Bunlar kalsın. Kamera efekti falan kapalı. Bu ayarları nereden çekmiş ki ya? Bilgisayardaki datalardan herhalde aldı bunu. Neyse, görevleri falan yapayım. Ona göre görev kısmını keseceğim zaten geldiğim yere kadar belli yerleri alacağım. O zaman devam ediyoruz. Arkadaşlar, eğer bu Velia'nın girişine kadar görevleri takip edip gelirseniz, yeni başladıysanız eğer oyuna, şu Alucin'in oraya sizi ışınlayacak girişteki gardiyan. Buraya gelip Alucin'e geliyoruz. Buradan R diyoruz, R diyoruz. Buradan çıkarken bize soru soruyor. Normal görev serisinden mi devam etmek istiyorsun diyor, hızlandırılmışı mı? Biz hızlandırılmışı, basitleştirilmiş görevi seçmemiz gerekiyor. Ee, ilk başta hızlı gelişmek için. Bizi bu görevde de kasacağımız yerlere yönlendiriyor. Tek tek bu yönlendirilen yerlere gidip kasarak zaten level alabiliyoruz. Ama görevi seçersek tek tek R basa basa level almamız gerekecek. Bu da çok fazla gezmek ve çok fazla efor demek oluyor. O yüzden ben basitleştirilmişi seçiyorum. Sezonda da bundan devam etmek çok daha karlı oluyor. Çünkü mob kestikçe bize şuradaki taştan düşüyor. Ayrıca kupon kodlarını girdim. Kupon kodlarından da elde ettiğim şuradaki ödülleri, işte çekiçler, kronlar vesaire. Bunları da şimdi üstüme alacağım. Bunların her birini depolara yerleştireceğim. Depolarda duracak. Daha sonra lazım olduğunda bunları depodan çekeceğim. F S verdi bana. Silah takas kuponları verdi. Bunlar işimi görecek. J'nin parşömenleri, buradaki üç yüz F S'ler, on bin vefalar falan. Vefalarla ağırlık limiti alabilirim karaktere ya da envanter alabilirim.
Şöyle depomuza gelelim. Gelmişken de şuradaki N P C'lerle falan konuşmamız gerekecek. Ve N P C'lerle konuşup tek tek bunların bilgilerini alacağız. Her bir N P C ile konuşup bunların soru işaretlerini kaldıracağız ve bize enerji olarak geri dönecek bu. Yukarıda katkı puanı ve enerjiyi olabildiğince arttırmamız gerekiyor. İlk geldiğimizde şehre depomuzdaki limiti de göstereyim. Depo bu kadar bir alan kaplıyor ama şu anda yeterli. Kronla ya da çekişlerle bir işim yok şu an çünkü. Buradaki inci envanterinde itemler kalabilir. Sıkıntı değil ya, onlar yer kaplamıyor. Şu anda yardımcım falan yok. Depolara gidip yerleşmek zorundayım her şeyi. Bu gold bar verdi bana birkaç tane. beş M'lik. Onları şey yapacağım şimdi. Ee, storage değil de şu N P C shop'a girip buradan bunu satıyoruz. Şuradan beş M'imizi alıyoruz. Buradan alacağımız ödülleri falan görebiliyoruz. Bu rüya atı da veriyor. Fugar'a geldik, konuştuk. Fugar'la konuşmaya gideme, gitmeden önce yoldaki bütün N P C'lerle tek tek konuşup bilgilerini aldık. Üstümüze şuradaki zırhlarımızı güzelce bir giyiyoruz, narularımızı. Naruları giydikten sonra bunları işaretleyip bir güzel siliyoruz. Delete'liyoruz. Şuradaki sezon itemlerinin bir önemi yok çünkü. Bunları N P C'ye satıyoruz. Sonra yola devam ediyoruz. Şimdi zırhlarımızı bize Fugar vermişti. Bir de görev yaparken, yani mob keserken Kara Ruh'un bize verdiği otomatik görevlerden biraz narular için taş çıkardım. Bunları dümdüz böyle basıp işimizi görür hale getirmeye çalışıyorum. bir D P bir D P vermesi bile worth. Şöyle hızlıca şunları basalım. Artı on beşe falan. Şöyle artı on falan yapalım. Bunların görevleri de var. Taşlar geldikçe bunları basacağız. Hızlı hızlı kasmak için elimizde ne kadar yükseltirsek o kadar kârdır. Asamızı fullleyebiliyorsak fullleyelim. Neyse taş bitti. Bunları üstümüze giyelim. Tamam. Şimdi zırhı falan bir miktar bastığımız için D P'miz buraya yetmi-, yetiyor olması lazım. Tamam. X buff'ları falan bastık. O X buff'larında F üçe bastığınız zaman şurada Loyalty izliyor. Buraya geliyorsunuz. Buradan C'nin parşömeni alıyorsunuz. beş yüz otuz X veriyor yüzde. Sonra kasmaya devam ediyoruz. Level atlayacağız. Burada otuz olacağız. otuz olurken buradan ödüllerimizi bir yandan alacağız. Paso ödüllerimizi. Pasoyu açabiliriz. Pasoyu açacağım. Aynı zamanda çadırı da alacağım. Sonra petleri pazardan çekmeyi deneyeceğim. Buradan kronumuzu, eşya düşürme bufflarımızı, F S'lerimizi falan bir şekilde elde edeceğiz. Kasmaya devam ediyorum. Evet, level kırk dokuz olduk. elli olmadan önce hemen şuradan itemlerimizi tuvalaya çevirene kadar basalım. bin altı yüz yeter herhalde bunların hepsini pen yapıp çevirmeye. Neyse bu tri kalsın, diğerlerini de bir yandan basalım. Hepsini basalım tek tek, bakalım ne olacak. Çok yanıyor ya. Tamam, tri yapıp bırakayım, ondan sonra F S koyup devam edeceğim. Oyunun sesi de çok açık, onu bir kısayım azıcık. Şimdi bakalım bu tri olur mu? Oldu, tamam. Bunu da basalım seriden. Bu tri oldu. Bunlara devam. Tamam, şimdi şuradan ne F S varmış? Doğru düzgün F S yokmuş. O zaman dümdüz deneyeceğiz.
Bunu direkt çevirelim tuvalaya. Sonra öbürleri basalım. Bu da tamam. Bunu da geçirdik. Bu da tamam. Taş mı yetmeyecek yahu? Yok, taş yetmedi. Tuval olarak üstümüze giyelim. Diğerlerine takalım. Sonra taş kastıkça onları da basarız. Buradan bir mini görev veriyormuş. Bunu aslında seçmeyelim. Geri kalan ıvır zıvırları atabiliriz herhalde. Ya da hepsini N P C'ye falan satarız. Şimdi çeri çöpü satacağım buraya. Çeri çöpü sattık. Şimdi üstümüzde basmamış olduğumuz birkaç tane item vardı. Şu narular. Onları basacağız. Onları tuvalaya çevireceğiz. Üstümde yeterli zamanın sindiği yok. Onun için daha onları triye falan basmayı denemeyeceğim şu anda. Ana görevleri yapacağım sadece. Yapmam gereken şeyleri yapacağım. Tri oldu, kalsın bir. Şunları çevirelim. Tet oldu. Onu deneyelim. Düştü. Tri oldu. Tri oldu. Tet oldu. Düştü. Şunu deneyelim. Tet oldu. Düştü. Şunu deneyelim pene. Pen oldu. Güzel. Şunları basalım. Taş bitti. Tamam, onu da hallettik. Görev var. Sezon, sezon pası alabilirim aslında ama alsam bana yardımcı da veriyor. Bir tane borazan veriyor. Bakalım şöyle. Hmm, güzel şeyler veriyor aslında. Şu sezon tokenlarıyla bir şeyler alabiliyor muyum ona bakayım. Aşağıda mıydı o? Burada altmış tane diyor. yüz taneye silah takas veriyor. iki tane veriyormuş. yüz yüz iki yüze alıyorsun. Cam takas falan diyor. Kronla takas diyor. Hafıza parçası.
Kragdolo üretimi. Bu lazım olabilir. Kragdolo üretmem lazım. <clears throat> yüz yirmi F S yüz diyor. Çok işimi görebilecek ne varmış? He. Mate kutusu. Güzel, bak bundan iki tane almam lazım. Biraz daha biriksin. Sezon pasından da gelecek. Şimdi biraz da pot aldım. Peri'yi falan da verecek de. Peri inşallah şeyi verir ya. Direkt beşinci seviye pot basmayı tek seferde verirse kralız. Çarı bir şimdi level atlatayım biraz. Kararın götürdüğü yerlerde. Nereye gönderiyormuş? Buraya gönderiyormuş. Tamam. Root'uma falan gidelim. Orada biraz kasayım. Şöyle bir elli altı leveli geçelim. Uyanış skill'lerin tamamı açılsın.
Yeni çarımızda bir görev sırasında bir kütüphaneye geldik. Burası Calpheon'un kütüphanesi. Şimdi hazır gelmişken buradaki bütün bilgileri alabildiğimi alıyorum çarın üstüne. Çünkü bu bilgiler bize enerji ve katkı olarak geri dönecek. Buradan gördüğümüz her şeyin bilgisini tek tek almaya çalışıyoruz. Görev serisi devam ederken Calpheon görev serisine vesaire geldiğimizde karakterlerden de bilgi almaya çalışacağız. Karakterler enerji karşılığı bilgi veriyor. Kütüphaneler ise enerji istemeden direkt bilgiyi veriyor. Şuradan şöyle ne kadar kitap görürsek okuyup bunların bilgisini alıyoruz. Hangi şehir olduğunun önemi yok. Kütüphane gördüğümüz her yerde kitaplara dadanacağız. Karakterlerin üstüne tıklayacağız, R'leyeceğiz. Nereden ne alabilirsek alacağız. Çünkü ileride görev sırasında da bize bu bilgiler gerekiyor. Veya bazı karakterlerle arkadaşlık kurarken falan bu bilgiler lazım oluyor. Ben bu bilgileri alayım. Bir yandan da Magnus görevlerini yapıyorum. Onları da bitireyim, geri döneceğim. Arkadaşlar Magnus görevini yapma sebebim ilk başta daha altmış bir level bile olmadan özellikle yapıyorum Magnus'u. Normalde Magnus gelmeden önce bütün ana hikaye görevlerini bitirip yani haritayı açıp bunların görevlerini yaptıktan sonra oluyordu. Ama onu değiştirmişler sanırım. Şu an ben Magnus görevine girdiğim gibi parça parça her bir yerdeki girişleri, şu portalları tek tek açabiliyorum görev serisini bitirmeden. Bu şuna yarıyor. Ben en baştan Magnus görevlerini bitirerek portalları açıyorum. Sonrasında eğer bir göreve bir yere gitmem gerektiğinde yapmam gereken tek şey Magnus'u atlayıp oradan çıkmak olacak. Yani Calpheon görevlerini yapıyorum diyelim. Calpheon görevlerinde beni Kamasilva'ya kadar götür ve Kamasilva'dan Calpheon'a dönmem gerekiyor diyelim. Kamasilva'da portala atlayacağım. Calpheon'dan çıkacağım, görevi vereceğim. Calpheon'dan Mediah görevlere gitmem gerekti diyelim. Calpheon'dan gireceğim, Mediah'tan çıkacağım, Mediah görevlerimi bitireceğim. Mediah'tan sonra Valencia'ya gitmem gerekiyor diyelim. Yönergeleri izleyeceğim, Valencia'ya gideceğim. Valencia'daki görevler bitince buradaki kuyuya atlayıp Mediah'a geri döneceğim gibi. Yani hızlı hızlı görevleri bitirebileceğim bir senaryo kendime oluşturuyorum. Yani planlı gidiyorum. Daha sonra kasmak istediğim yerlere hızlı ulaşmak için, daha sonra Magnus'a tekrar uğraşmamak için bitirmem gerekiyor. Şu an elli altı levelim, altmış bir levele kasacağım ama altmış bir levele hemen kasmayacağım. Öncesinde bütün görev serilerini bitireceğim. Kitap görevlerine gelmem için gereken level sınırını geldikten sonra kitap görevini bitireceğim. En son gelip Kamasilva'da şurada Mirumok harabelerinin orada kasacağım. Büyük ihtimal burada altmış level olurum. altmış bir levele ise ya orada devam ederim ya da Başka bir spot denerim. Gayfin altta belki altmış bir olmayı deneyebilirim. Ama keser mi kesmez mi bilmiyorum. Wukong orayı sıkıntı yaşayabilirim belki. Onun yerine direkt olarak sezonda para kasmak için ya Hysteria ya da Akman'a gideceğim. Amacım ilk başta sezonda paranın bir kısmını kurtarmak olacak. altmış bir level olduğumda şurada gördüğünüz bütün görevleri de bitireceğim için o levele kadar bir on T kadar para alıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on T para geliyor. Bu on T'nin tamamını yine temellere harcayacağım. Yani ya pot alırım, sınırsız pot. Yani gidip tek tek kasmak istemiyorum onları. Şimdi Kapras veriyor Fugar. Fugar'ın verdiği Kapras'ın şeyini bir hesaplarım. Ne kadar ihtiyacım var. Kapras'ı yaparken parça düşerse ayrı. Onu geciktirebilirim potları o zaman. Eğer kaprası yaparken pot parçası falan düşürürsem potları yapmaya devam ederim. Ama kaprasları bitirdim diyelim ve pot parçaları çok uzak görünüyor. Hiçbir şekilde pot parçası kasmaya uğraşmayacağım. Sadece Fugar'ın verdiği görevleri bitireceğim. Görevler bittikten sonra kapraslarımı alacağım. Kapras kasarken düşürmüşsem pot parçası, pot parçalarının bir tane falan kalırsa belki kovalamaya devam ederim. Pot parçası düşmezse tamamen o olayı sileceğim. Kaprasları kenara koyacağım. Garanti boz ekipmanlarından Magnus'tan bir tane alacağım. Bir tane kendim garanti üretimden belki yaparım ama onu da yapmayı düşünmüyorum. Yani full para kasarak üstüme direkt olarak Karazat set dizeceğim buraya. Karazat takılarını dizeceğim. Bir tanesini sezondan alacağım. Diğerlerini direkt olarak şafak özleriyle çevirip sıfır bile olsa sıfır Karazat takacağım üstüme. Daha sonra bunları Pri'ye, Duo'ya, zaten Tri'ye bir şekilde Karataş pazardan çekip çekip basarım. Üstümdeki tuvallar şu an Pri olması benim için önemli değil. Şu anda bunları Pri olarak kalması sıkıntı değil. Gideceğim, bütün görevleri bitireceğim. Kitap görevlerini bitireceğim. Sonra tuvalları pene sallayacağım. Zaten e, birazcık yolum var. Nasıl yolum var? Şuradan mesela sezon pasosunu açacağım. Buradan gelecek olan bu zamanın sindiği taşları falan üstüme bol bol alacağım. Kronları kesinlikle kullanmayacağım. Kronlar kenarda kalacak. Kara yıldız basmayı deneyeceğim ama kara yıldız basarken kron kullanmayacağım. Kronları kara yıldızda sadece triye denerken kullanacağım. Triden tete, tete geçerse de pene, kronsuz deneyeceğim. on beş zaten deneme hakkım var. Bir tane pen veriyordu, bir tane tet veriyordu. Teti kullanmayacağım. Tetin yerine başka bir item takacağım. O teti sürekli çevirip pene bastıktan sonra üstüme giyeceğim. En sonda hükümran çevireceğim bir tane uyanış. Uyanış hükümran üstüme giydikten sonra devam edeceğim. Şu anda yapabileceğim en iyi şey ne olur? Üstümdeki zamanın sindiği taşları, taşları ile bunları bir pene basarım önce. Acelesi yok dediğim gibi şu an sadece görevlere gidiyorum. Görevleri yapıyorum. Şu uyanıştan bir tane daha tuvala vermiş ama bunu neden vermiş bilmiyorum. Zaten oyun bana bunları tek tek vermişti. Ben çevirmedim. Onu iki tane oyun vermiş bu arada. Bu bug olabilir. Bunu düzeltebilirler. Şunları falan bir silelim. Bunlara bir şey takmadım şu anda. İhtiyaç duymadım ama grind'e geçeceğim zaman buraya eser yapacağım. Bir canavar A P eseri koyacağım. Şunları da silelim. Bunlara da gerek yok. Bunların maksimumunu seçelim, atalım. Sonra bunlar çok önemli. Şu Skill kuponları. Bu skill kuponlarını karaktere basıyorum. Bunlar çünkü hem add-onları hem uyanış ve aktarım geçişlerinde işe yarıyor ama bu char'da aktarım yok. Direkt olarak uyanıştan başlıyor. Levellerle açılıyor. Level geldikçe bunlar da olacak. Ee, bu konuda öğrenmeye devam ediyorum. Bakıyorum skill'lerin ne işe yarıyor, ne yapıyor. Kapatmam gereken skill var mı diye bakarken süper zırhı olmayan düşürme skill'i vardı bir tane F. Bunun hasarı falan da düşük. Ee, süper zırh bozuyor. Bunu kapattım. Geri itmeler, sarsmalar vesaire yeter diye düşünüyorum. Bakalım, aynen. Bunlarda sarsmalar var. Bunları daha çok P V P'de falan kullanırım. P V P'de sarsması yine sif var. Yani bu sarsmalar aslında puan olarak az götürdüğü için daha çok işime yarar gibi geliyor. Hasarı yüksek ve süper zırh iframe olan skill'leri daha çok açık tutuyorum karakterde. Daha sonra burada arayüz düzenlemeden girip burada bütün skill'lerin kombinasyonlarını kafamda oturtup bir düzen oluşturacağım ekrana. Onu da paylaşırım. Şimdilik bu video kısa olsun. Çarı düzelttikçe, görevlerini bitirdikçe tüyolar vermek için videolar çekip bunları birleştirmeye devam edeceğim. Abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Bana büyük bir motivasyon kaynağı oluyor. Sorularınız olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bununla ilgili bir şeyler yapmaya çalışırız. Görüşürüz. Bay bay.